Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaramaz çocuklar okulu yıkıyor.
Ben de motoru çıkardım, parçalarına bir güzel inceledim. Öncelikle
A101 ucuz, ucuz, hep ucuz. A101 ucuz, ucuz, hep ucuz. A101 ucuz, ucuz, A101 ucuz, ucuz.
birkaç küçük sorun var. Öncelikle valflerin etrafında karbon biriktiğini görebilirsiniz. Ayrıca ateşleme bujilerin etrafı da yağlanmış. Ve yakıt püskürtme vantalarından hava sızıyor.
Uy, düşüyorum hadi.
Bu sorunların herhangi biri motorun hatalı çalışmasına sebep olabilir.
Heh.
Ama aslında çok da önemli değil.
Kardeşim okulu yıkalım mı?
Çünkü eğer AMG övgü arabası yapacaksak zaten motorun performansını arttırmamız gerekli.
Evet. İyi tamam hadi yıkalım.
Bunun için de düzgün orijinal AMG kafaları koymamız gerekiyor.
Kardeşim ben bir şey tuttum da bu ne?
Marka birkaç orijinal AMG kafası ve egzantrik kullanmaya gönderdim.
Kanka çalıştırdın.
Ama bu hiç de kolay bir iş değil.
Kaç.
Durum şu ki eğer motorun performansını geliştireceksek yol tutuş performansını da geliştirmeye çalışmalıyız.
Aa, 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 kaç. Kaç. Anam yere düştüm kardeşim.
O yüzden süspansiyonlar üzerinde de biraz çalışıyorum.
Geliyorum. Uy. Anam. Geliyorum. Hı. Geldim. Ne oluyor ya? Arkadan bir ses geliyor. Evet ya. Yavaş ver.
Eski parçaları AMG parçalarıyla karşılaştırırsak aradaki farkı daha net bir şekilde görebiliriz.
De.
Öncelikle yeni yayın eski yaydan 3 santim kadar daha kısa olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca çap olarak bakıldığında da daha kalın. Böylece yay daha katı oluyor. Arabanın bobini olmamasını telafi edecek ama her şeyden önce yola oturuşu çok daha güzel olacak. Ağırlık merkezini alçaltacağız. Hem merkezi dönüşü azaltacak hem de araba çok daha güzel görünecek.
Ben yere düşeceğim. Uy.
Evet, bu yay özel olarak tasarlanmış birkaç başka parçayla birleştiğinde süspansiyonun performansı büyük ölçüde artacak.
Evet çocuklar. Bugünlük sizin bir şey yapıyorum. Çok susadım ya.
Şimdi frenlere geçiyoruz. Bu bizim standart 500 SEC fren diskimiz. Kendinden bacalı. Bu demek oluyor ki halihazırda zaten yüksek bir duruş gücüne sahip. Ama bunu elimizdeki yeni olanla karşılaştırırsak yeni olanın çapının birazcık daha geniş olduğunu görebilirsiniz.
Neyse atayım artık şunu.
Aslında bir 560 sekten geliyor ve tabii ki çapının birazcık geniş olması avantaj sağlıyor.
O ne lan? Bu ne lan? Anam.
Böylece arabayı durdurmak biraz daha kolaylaşıyor.
Bunu bırak, bunu bırak.
Ama bundan daha güzel olan şey kaliperlere bakarsanız genişlik kuvveti olduğunu görecek olmanız.
Ben sınıfa ağırlık yapmak için değil.
Bu orijinal kaliper ama yeni olan da iki yuva var.
At lan bunu.
İki tarafında da yedek silindirler mevcut. Daha fazla yüzey alanımız olduğu için daha fazla mekanik avantajımız var.
Bu ne ya?
Buna yeni diskin birkaç milim daha geniş olmasını eklediğimizde kesinlikle çok daha fazla durma gücü elde edeceksiniz. Motordan alacağımız tüm o fazladan vakum gücünü durdurmak için çok işe yarayacak.
Anam sıkıştılar burada. İşte bu ne? Ha, bu ne lan?
Pekala, şu an dikey konumdayız. Fren deliğini görebilirsiniz.
Gel gel.
Ayrıca alt kısımdaki ve üst kısımdaki bilyeli mafsalların da değişmesi lazım.
Aynen.
Çünkü onlar da baltalayıp
Aa, masayı kırdım yanlışlıkla. Neyse onu da kırayım.
Ama bunların hepsi bittiğinde elimizde harika bir süspansiyonun temelleri atılmış olacak.
Birazcık ağırlık çalışayım ben.
O yüzden bu olmaya değer.
Birazcık taşı elimle.
Süspansiyonumuzdan ve fren ayarlarımızdan en yüksek derece faydalandığımızdan emin olmak için bu yayın temelini oluşturan ve aşınmış tüm kauçuk Uçlarının değişmesi gerekiyor.
Hayır lan bu değil. Sen git. Bu. Bu ne lan?
İlk yapılan AMG'lerin yedek parçalarını bulmak neredeyse imkansız. O yüzden biz de yerlerine modern denklerini bulduk.
Neyse boş ver sildim.
Süspansiyon ve frenler bizi 1186 dolar geri düşürdü. Bu işin burada bitmeyecek.
Geldi de.
Çünkü hala arabanın arka kısmında yapacağım işler var.
Ha, masayı kırdım.
Ama şimdiden ne kadar büyük fark yarattığını görebiliyorsunuz.
İnşallah hocam görmez.
Asıl bu modifikasyonların yolda ne kadar kendilerini gösterecekleri önemli. Esas en büyük fark burada ortaya çıkacak.
Hocam, hocayı ne yapıyor?
Yaptığımız bu değişikliklerden sonra sıra motor performansında.
Hocayı.
Mike internetten birkaç orijinal AMG kafası bulmayı başardı.
Neyse koyayım bunu buraya.
Dediğine göre iyi durumdalar. O yüzden parçaları direkt buraya, motor uzmanlarının olduğu Motorworks'e gönderdi.
Evet çocuklar, şimdi defterleri çıkartalım.
Merhaba, ben Cisco, memnun oldum.
Tamam öğretmenim çıkartıyor.
Motorworks'a hoş geldiniz. Teşekkürler. Şu aldığımız kafalara bir bakabilir miyiz?
Tamam. Bu ne lan? Arkada böyle bir şey var.
Harika, bizim kafalarımız burada. Bu silindir kafalarından biri. Kısmen bir AMG silindir kafası.
Burayı kırmak çok eğlenceli.
Kısmen mi?
Aa, ödek mi?
Buralar çok kötü burada. Tamam. Kısmen derken demek istediğim, bunun bir AMG silindir kapısı olması için gereken işlemin büyük çoğunluğunun zaten yapılı olduğu.
Tamam öğretmenim.
Gördüğünüz gibi oyma işlemi halihazırda yapılmış.
Hocam benim masam yok.
Eğer eski silindir deliklerini bununla karşılaştırırsanız, evet, ne kadar malzemenin çıkarıldığını
Onu nasıl yapacağım?
A101.
Çoktan yapılmış, doğru. Bizim yapmamız gerekense sübap yay tutucusunu hafifletmek, külbütör manivelasını hafifletmek ve eksantrik mili daha agresif yapılı bir eksantrik mille
Seyirde yaparım ben.
İyice kardeşim ama olmamış.
değiştirmek. Elinde sübapının çapı daha geniş olmalı. Yani bu eksantrik mili değiştirdiğimizde bütün bu ufak tefek
Oğlan olmuş,
Hadi.
parçaları hafifleştirdiğimiz ve daha büyük bir
kanısı kalmış,
Hadi
sübap
şu
tahtaya
koyduğumuzda daha fazla hava akışı alacağız.
kardeşi ama olmadı.
Evet, öyle. Bir sonraki adım bunu yıkayıcıya sokmak.
yazdım hadi.
Önceden parçalara ayırdığımız silindir kafasını basınç testine sokacağız.
Şu masayı birisi açabilen olacak mı?
Harika.
Bu ne ya? Boş ver, kırayım bunu.
Pekala, evet. Şimdi bütün delikleri tıkayacağız. Ve 55 PSI basınç vereceğiz.
Kırdı kardeşim, sen neredesin?
Bu bir çatlak olmadığından emin olmak için yapılıyor. Evet, yani yaptığım şey şu.
Buradayım ya.
Normalde soğutucunun olduğu yere hava üflüyoruz.
He.
Doğru mu? Bunu su kazanının içine batıracağız. Doğru. Hava basıncını açacağız ve nasıl gidiyor diye bakacağız.
Ne oluyor ya? Evet çocuklar, hadi.
Şimdi gerçekleri öğrenme anına geldik. Evet abi.
Şimdi teneffüs çaldı, şimdi kantindesiniz.
Bence hiçbir sorun yok.
Oo, su.
Çatlak yok. Teşekkür ederim.
Su. Ah, eşek gibi su içeceğim.
Kafalarımızda hiçbir sorun olmadığını öğrendiğimize göre artık yüksek basınçlı buhar temizleyicisine gidebiliriz.
Su. Neredesin? Bu musun?
Bunlar kafanın parçaları.
Ah, kola içtim yanlışlıkla.
Böyle standart kafa ya da önceden bizim kafamızın içine giren ve bu da EBR.
Oo, su.
Baktığımız zaman çok anlaşılıyor.
Oo, su götüme tutuşumu sokacağım.
Burada AMG yazıyor, açıkçası anlaşılmıyor tabii ama yine Mark çok da uzaklaşmamak istiyor parçayı bulurken.
Wow, wow.
Asıl önemli olan bunu daha iyi yapan şey ne? Bizim kullandığımız bu eksantrik milin daha agresif bir yapısı Peki bu da size daha fazla kaldırma ve subap'a da daha uzun ömür verecek. Sana bahsettiğim bir diğer konu da bu önceki subap geri tutucusu.
Hacı. Hacı. Hacı gelin lan buraya.
Bu da bizim yaptığımız.
Oh.
Arkadaşlar yani bunun çapından ve bu kısmından birazcık daha ağırmış gibi görünüyor. Ve tabii bunun üst kısmından çok malzeme çıkmış. Peki bunları ne kadar hafiflemiş olabilir sence? Aralarında 10 gibi bir fark meydana.
Yeter lan. Kadar da fazla artık.
Evet, fark hissediliyor. Ama 8 tane verdim, toplamda oldukça fazla güç bulmuş oluyoruz.
Hacı şunu atamazsınız hacı.
Vay canına.
Sen git lan.
Diğer parçamız da kübütör manivelası.
Defter.
Öncekinde kanatlarında bu büyük kapakların olduğunu görebilirsiniz.
Hacı bak. Güzel ama seni falan alırız.
Bunda tamamen arka tarafta yer alıyor. Evet, burada makinenin arka kısmı var.
Liseliyiz. Sen cici kuşlusun. Ne cici kuşu lan?
Aynı zamanda fark ediyorsunuz ki arka tarafı da farklı olarak da düzleştirdik. Evet. Burada kullanacağımız subap paslanmaz çelik bir subap. Burada görebileceğin gibi kafa çapı biraz daha geniş.
Çatırı
Aynen evet. Bu da önceki subap. Yani bütün parçalarımız artık öncekilere göre daha hafif. Bu da demek oluyor ki hareket halindeyken çok daha fazla devriye yakalayacaklar. Çünkü daha hafifler. Böylece aslında tekerlekleri çok az hareket edeceğiz.
Hayır.
Ve isterseniz o fazladan gücü tekerleklere yansıtacağız. Senin tamam olarak aslında hala kafanı diğer malzemelerle iyileştirmen gerekiyor.
Açın lan kapıyı.
Tabii bir de subapların oturacağını bahsettiğim subap yuvaları kesinliği.
Bu ne? Bakayım bilmiyorum.
Aslında fazla yapacak çok şey yok.
Kanka.
Subap. İhtiyacım olan parçalar için her yeri arattım ve işte buldum.
Aa, yer kırıldı. Benim kaçmam gerek.
İhtiyacım araba yaptıktan sonra bana cinler gibi gelen dostum sonunda ihtiyacım olan tüm parçaları buldum.
Kanka kaç yoksa biz öleceğiz. Kardeşim.
Övgü arabası için topladığı AMG parçalarıyla hava atan biri var burada.
Kardeşim. Anam kafamı götürdüm.
Teker ağı, tekerlek bombesi takımı, ön takım, arka spoiler, iç döşeme, ihtiyacım olan her şey var. Ama satılık değiller. Bakalım fikrini değiştirebilecek miyim? Merhaba, Bob'la mı görüşüyorum? Benim aracım neredeyse her şeyi sen satıyorsun.
Eyvah, benim kaçmam gerek.
Eğer satmak istersen ben satın almakla ilgileniyorum.
Aa, ben de bekle.
Çok teşekkür ederim. Ama satmakla hiç hiç ilgilenmiyorum.
Aa, artık çok geçsiniz.
Bu parçaları toplamak için çok uzun yıllarım var. Peki araban da var mı? Hayır, daha arabam yok. Neden bu arabanın parçalarını bana satıp arabayı benden satın almıyorsun? Bu benim hayalimdeki araba.
Hayır. Hayır.
O yüzden bu benim için uygun mu pek bilmiyorum.
Hayır.
Bana sadece bir rakam ver, sadece bir sayı ver.
Hayır.
Sana bu parçaları satmak için uygun olan bir rakam ver.
Hayır. Hayır.
Vay vay vay.
Bilemiyorum. Hadi ama bana bir rakam ver.
Bu ne lan?
15.000. Tamam. 15.000 dolar. Anlaşmamız bu. Ben bunları arabaya takacağım. Sen gittiğinde arabayı görmeye geldiğinde eğer almak istemezsen sana bu parçaların fiyatı olan 15.000 doları ödeyeceğim.
Kanka hazır mısın? Şimdi o çocuğa bir hediye vereceğim. Pişt, çocuk.
Anlaştık o zaman. Evet.
Efendim.
Harika.
Al bakayım.
Çok rahatladım.
Bunu beğenecek misin?
Dinle. Bugün bazı parçaları satın almayı düşünüyordum ama aklıma hiç gelmedi.
Bu ne? Havai fişek. Aa, yukarıya uçuracağım ben bunu.
Teşekkür ederim ben.
Ha, aynen aynen çok uçurursun helal.
Lanet.
Vaa, bunu patlayacağım.
Muhteşem bir şey çıkaracağız.
Bu araba gerçekten çok ciddi bir şey olacak.
Oğlum. Bu ne? Burada saklanacak yer oldu. Bu ne? Bu ne? İnanamıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eyvah, bütün yerler kırılıyor. Hocam. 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 Oh. Kardeşim koş koş. Tamam kardeşim. Kardeşim burası kapalı. Ne yapayım ben kapalıysa? Halay mı çekeyim? Ah. Eyvah, basketbol topu kardeşimin yüzüne geldi. Kardeşim. Kardeşim ölmene izin veremem. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al.
Hey, merhaba, nasıl gidiyor? Fena değil. Aldığım kafaları inceliyordum ve hiç de fena değiller. Teşekkür ederim.
Anam yanlışlıkla onlara geldi.
Cevaplarını Evet, biraz çalışılması gerek ama hiç de fena değiller.
Anam. Anam parçalanıyorlar.
Tamam, güzel haberlerimi duymak istersin yoksa daha da güzel haberlerimi.
Şuraya aç.
Sanırım hangisini ilk önce söylemek istiyorsan onu. Tek bir anlaşmayla hem AMG örgü arabasının parçalarını hem de arabaya alıcı bulmayı başardım. Peki tam olarak ne buldun?
Kardeşim buraya ne olmuş böyle?
Eğer arabayı severse bizden satın alacak ama eğer biz düzgün bir iş çıkaramazsak ben parçaları ondan satın alacağım.
Bilmiyorum. Gel şuraya bir bomba fırlatalım.
Çok uçuk bir fiyatla. Bu da demek oluyor ki yani yine bir şekilde bu arabayı tekrar hayata döndürmem ve olabilecek en güzel örneği yaratmam.
Gel şunu fırlatak. Bu ne? Uy, ana.
Öyle mi? Evet, işte böyle. Senin de bu fikri beğeneceğini biliyordum. Bol şans.
Anam kardeşim. Anam yanıyor burası.
AMG 1960'larda Mercedes'in mekanik performansını arttırarak popülerleşmeye başladı.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Daha sonra pick-up'larını sıkı bir aerodinamik kullanmaya başladılar.
Öğretmenim yanıyor burası. Öğretmenim ben dayanamayacağım.
Ağırlığı azaltmak için çok basit bir ön spoiler tasarladılar.
Öğretmenim.
Bu daha sonra yan ellerde arka koruyucular ve tabii ki sonunda bagajdaki arka spoiler'a kadar ilerledi.
Öğretmenim. Öleceğim ben galiba. Öğretmenim.
Bu artık da Venezuela için onların en radikal versiyonu.
Öğretmenim keltoş kaldım. Ya kardeşim bir akıllı dur.
Bu C126 geniş gövde kiti. Ön çamurluklar orta aşama tekerlekleri ibaret ve ön parçalardan oluşuyor.
Aa, ben de dayanamıyorum. Hacı. Hacı.
Genişletilmiş tekerlek kombisini de tabii ki
Oha, kafası burada durdu.
Tabii ki tekerlek yaylar arasındaki tutunma alanını neredeyse iki katına çıkarıyor.
Eyvah kardeşim biz ne yaptık ya?
Böylece sadece istediği arka değil, aynı zamanda yol tutuşu da artıyor.
He. <laughs> Bilmiyorum valla.
Riske girmeden kazanılmaz derler. Başka birileri de buna kutsal bir şey
Gel kardeşim şuraya şunu bırakalım.
Bu 2500 dolar değerindeki araba.
İki tane.
AMG bu yola 135 bin dolarlık tekabül sonlandı.
Ama bu ne öğretmenim? Bunlar ne böyle? Bu neymiş?
Biraz daha stresli bir iş olsa gerek.
Eyvah, büyük bir patlama olacak herhalde. Nükleer bomba.
Evet, şu anda tertemiz oldu.
Nükleer bomba mıydı bu? Yok kardeşim, ne nükleer bombası?
İşini kapatmam gerekiyor. Sonra bu parçayı doğru açıda ve istediğimiz gibi katladıktan sonra ölçeceğim onu.
Biz hala dayanıyoruz. Ama burası çok deprem oluyor.
Aşağıdaki çıkarsan boyunca ve dışarı kadar geldikten sonra yerine kaynaklayıp iç çamuruyla birleştireceğim.
Kardeşim burası çok deprem oluyor. Kardeşim
İç çamuru katması için malzemelerin çelik saçlarını kullanıyorum.
kamera bura
En temiz kısmı yapmak küçük bir metal makası kullanıyorum ve su
sana sormadım ben. Arkadaşlar video burada bitmiştir.